Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım maçları izleyeceğim. Acaba nasıl olacak bilmiyorum. Yaptığım maçları izlemek yani. Yaptığım maçlardan ilk önce göstermek istediğim bir maç var. Bunların hepsini tek tek izleyeceğiz. Ama göstermek istediğim bir maç var. Bu mu? Bu, evet. Bu maçta yine bir prolog birinciliği geldi arkadaşlar. Prolog mu denir bilmiyorum. Maçta bu arada ben hiç ölmedim. Bizimki bu arada Surge öldürdü. Surge, vay canına. Burada çok mutlu oldum ben çünkü hepsini aldı ya. Şu an maç bizde diyordum. Genellikle yani maç böyle çoklulara geliyor ya en baştan. Çok olanlar maç onlara geliyor. Burada evet. Carl bizi öldürmeye takmıştı da. Jackie ona tek yaptı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki artık çok video çekmiyorum. Onu olmuşum burada da. Poyraz da çok video çekmiyor. Poyraz zaten kanala bir şeyler oldu yani çok abone düştü. 2 haftadır da video çekmiyor. Burada işte Carl bana salak gibi geldi. Orada harca diyordum çünkü özel vuruşu beni öldürebilme de ihtimali vardı canım azken. Beni özel vuruşu rakipse bir çok gıcık bir karakter. Burada orada Surge'e vurmaya çalıştım da bizim orada öldü. Burada ben aksesuarımı kullandım. Aksesuarım o tarihte aksesuarım olmasaydı o birinin canını azaltamazdım. Burada da kızıyordum ya. Çok kızmıştım hakikaten ama. Lost Boy. Arkadaşımın ismi öyle bir şey. Bizimkini öldürdü. Orada da ben Gale'ı öldürdüm fırsatta. Burada bir bana takmıştı. Zaten B'ler hep şu B ile Carl hep bize taktı. Korkmuyorlar.
Burada tek attı. Burada da kazandım işte. Mutlu oldum. <laughs> Herkes mutlu olur. Şimdi tekrar savaş günlüğüne giriyoruz. Bu arada tahmin etmişsinizdir, yakın zamanda yine şu kadar kupa aldım videosu gelecek. Hatta arkadaşlar galiba sıradaki çekeceğim video, hemen sıradaki bundan sonraki çekeceğim video 12.000 kupa olunca çekerim. Ay 13.000 kupa olunca çekerim herhalde. Çünkü bakın çok az kaldı. Neyse çok gevezelik yapmayalım ve şimdi 4 dakika önce yaptım bu maçı izleyelim. Mobizen gidebilir. Korkuyorum. İnşallah gitmez. Allah'ım ne olursun Mobizen gitmesin. Amin. Ama burada ikinci olduk. Burada da ben yani. Ben bu maçta iki kere öldüm. Şöyle izleyelim. Hatta benim takım arkadaşım izlesek. Oha. Oha. Nerelere geldik? Dur. Dur dur. Bana gelin ha. Ben burada doğdum. Ben hiç bu maçta Mortis görmedim. Yanında bir Surge Mortis öldürmüş ama. Genellikle bu adamlara taktığımızdan Bo'u da hiç görmedim. Belki görmüşümdür Bo'yu da. B'yi de hiç görmedim. Yani genellikle hep bu adamlara daldığımız için hiç görmedim. Burada 3 takım bıraktı bizimki. Hani Pem'le Bull takımdı ya, Bull'u öldürdük. Pem'in de orada minicik canı kalmıştı. Bizimki öldürdü. Ben doğmuşum. <laughs> Burada da işte ikincilik aldık. Çünkü adamların yani 13'ü vardı. Bir de Surge ile şey, ben burada <laughs> mallık yaptım ha. Ben burada mallık yaptım. Bakın neye öldüm. <laughs> Hakikaten neye öldüm? Mr. P'nin taretine öldüm ya. Mr. P'nin penguenine öldüm. Ben bu videoyu eğlence amaçlı çekiyorum. Bunu izleyelim son olarak da. Koşacağım sandım biraz. Bu arada arkadaşlar, koronadan korunmak için dışarı çıkarken maske takmayı unutmayın. Ellerinizi de bol bol yıkayın.